Merhaba sevgili çocuklar, değerli veliler, Senin Sınıfın kanalına hoş geldiniz. Bugün Y sesi ile hızlı okuma çalışmaları yapacağız. Çocuklar, metinleri önce ben okuyorum. Siz de beni çok dikkatli bir şekilde takip ediyorsunuz. Başınız sabit bir şekilde. Ondan sonra videoyu durdurup en az iki kere de siz okuyacaksınız. Ve çocuklar, artık okuma yaparken kelimeleri mümkün olduğunca ağzımızdan hızlı çıkarmaya çalışalım. Mesela burada oya yazıyor. Yani buradaki o'yu uzatmayalım. O ya da ya'yı uzatmayalım. Ya demeyelim. O ya şeklinde değil de yapabildiğimiz kadar hızlı okuyalım. Yani o ya ya da oya diyelim. Metinlerde aynı olan kelimelerin altını aynı renk kalemle çizdim. Mesela buradaki bütün oya sözcüklerinin altını kırmızı kalemle çizdim. Ya da y kelimelerinin altını mavi kalemle çizdim. Hem beni takip ederken hem de siz kendiniz okurken buna dikkat edin. Bu şekilde daha hızlı okuyacaksınız. Şimdi başlıyoruz. Oya, oya, ye, oya, et, ye, oya, et ile ekmek ye, oya, et, ye, oya, ye, oya. Şimdi sıra sizde. En az iki kez okuyorsunuz. Başınızı sabit tutmayı unutmayın. Sadece gözleriniz sağa sola doğru gitsin. Okumanız bittiyse diğer metnimize geçebiliriz. Yine beni çok dikkatli bir şekilde takip edin. Kaya, kaya, oyna. Kaya, oyun, oyna. Kaya, Yaman ile oyun, oyna. Kaya, Yaman ile iki oyun oyna. Kaya, Yaman ile oyun oyna. Kaya, oyun oyna. Kaya, oyna. Kaya. Şimdi yine sıra sizde çocuklar. En az iki kere okuyorsunuz. Ve böylece videomuzun sonuna geldik. Tekrar çalışması yapmayı unutmayın çocuklar ve büyüklerinizin sözünden asla çıkmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.